724 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün The Maymun Restorant'tayız. Deuken'in kurucuları Tarık Akan ve Samet Özkorkmaz'la buluşacağız ve Türkiye'deki yangınlarla ilgili ne tür yardımlarda bulunacaklar hepsini tek tek öğreneceğiz. Biliyorsunuz Türkiye'de yaklaşık 2 haftadır yangın var, ormanlarımız yanıyor, ciğerlerimiz yanıyor ama bir türlü sönmek bilmiyor. En kısa zamanda inşallah yangınları bir an önce söndürürüz ve biz de rahat nefes alırız. Deuken biliyorsunuz bir senedir burada birçok kişiye yardımda bulundu. Bu sefer de Türkiye'deki yangından etkilenen vatandaşlarımıza yardım etmek istiyorlar. Bakalım ne tür yardımlarda bulunacaklar. Hepsini tek tek öğreneceğiz. Kendilerine soracağız. Eminim ki siz de duyarsız kalmayacaksınız. Yardımda bulunacaksınız. Yardımlarınızı nasıl yapabilirsiniz? Hepsini Tarık Akan tek tek anlatacak. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videodan sonra kesinlikle görmedim, duymadım, bilmiyorum demeyeceksiniz. Siz de yardım edeceksiniz. Deuken'in kurucuları Tarık Akan ve Samet Özkorkmaz'la buluştuk. Biz Samet Hoca diyoruz ona.
Aynen.
O yüzden Samet abi, Samet Hoca. O yüzden soy ismini unutmuşum, kusura bakma abi.
Problem değil.
Dediğim gibi Deuken birçok yere yardımda bulundu. Birçok kez yardım ediyor. Şöyle söyleyeyim, evsizlere baya baya bir katkınız oldu. Ama şimdi Türkiye'de yangınlar başladı. Siz hemen bir şeyler yapalım dediniz. Bunun için biz de burada buluştuk. Deuken olarak Türkiye'deki yangınlara ne tür, yani yangından etkilenen insanlara ne düşündünüz? Tarık, senden başlayalım.
Yani şimdi şöyle, Türkiye'de de tabii hepimizin de akrabaları var olduğu için işte özellikle aşırı derecede yangın bölgeleri var olan misal Manavgat olsun, işte Muğla, Marmaris, yani her yer tabii ki şu anda acı çeken, çile çeken aileler var. Biliyoruz, hepimiz haberlerde görüyoruz ya da akrabalarımızla görüştüğümüzde duyuyoruz. Maalesef yani her şeyini kaybeden aileler var. Yani evini, barkını kaybedenler var. Ya tabii şimdi bizim ilk başta düşüncemiz şuydu, işte malzeme falan yardımı edelim ama buradan şimdi nasıl alıp götüreceğiz ya da ne bileyim Türkiye'den sipariş edeceğiz, nereye ulaşacak falan. Orada dediğim gibi birkaç kişiyle görüştükten sonra Baya baya Türkiye içerisinde de yardımcı olanlar varmış. Biz de dedik ki o zaman hani birebir gitme durumu var. Bizim Adnan gidecek. Hoca büyük ihtimal yanında beraber gidecek. Bir de bizim arkadaş var Orkan. Dedik biz orada hani ailelere direkt hani ulaşalım. Çünkü ya ister istemez hepsinin paraya da ihtiyacı var. Yani bu kesin olan bir şey. Onun için biz de dedik ki hani yani kolaya kaçmak değil. Dedik hani para toplayalım. Direkt hani adamın ihtiyacı neyse en iyi kendisi bilir. Öyle para yardımı edelim dedik. Hani bir de şu an o da yine maalesef aslında kurun öyle yüksek olması tabii oradaki insanlar için yani bir avantaj bir nevi şu an.
Evet.
Biz şimdi euro olarak götürüp yardımcı olduğumuz zaman yani ister istemez çarpı 10 oluyor. Ve ondan dedik hani para yardımı olsun. Ya kendimize bir hedef koyduk 10.000 euro diye. Hani 100.000 lirayla yardımcı olalım diye orada. Hani ne kadar çok olursa o kadar kişiye tabii elimiz uzanır. Hedef bu. Yani yapmak istediğimiz bu. Bilmiyorum hoca daha bir şey eklemek isterse tabii.
Benim ekleyecek bir şey yok. Yani benim sevindiğim şu olay var. Maşallah yani kime ne fikirle gidiyorsak tabii her türlü fikre açığız. Yani kimlerin bize katılmasını istiyorsak yani insanlar sağ olsun hep aynılar. Biz başkalarını da aramızda görmek istiyoruz. Yani rica ediyorum bazıları elini taşın altına koysunlar. Yani başkaları da katılsın. Bazı şeyler uzaktan seyretmek gibi olmuyor. Yani her zaman bizden bir şeyler beklemeyin. Biz her türlü fikire açığız. Varsa yardım edilecek her türlü yardıma hazırız da yani. Bizi dışarıdan kritize edenler de var. Belki şimdi buraya giriyorum ama yani gelsinler. Buraya böyle çıkıp konuşma bile insana geri geldiği zaman zor oluyor. Yani birazcık destekli olsunlar yani destek olsunlar. Biz çok şükür yatacak yerimiz var. Orada mağdur çok insanlar var. Yani Allah'ımıza şükürler olsun. Ama bir türlü herhangi bir şekilde eğer biz bir şeye yani el atıyorsak, yani bir şeye ulaştırıp insanlarımızı memnun edebileceksek ne mutlu bizlere.
Şimdi burada birçok şeye biz de şahit olduk. Elinizden geleni yapıyorsunuz. Geçen bir açıklama yaptınız hemen orman yangından sonra. Adnan da burada olacaktı. Adnan Orka Murat Kaya aynı zamanda bizim yedek kulübesi yorumcumuz.
Aynen. Aynen.
Kendisi rahatsız, ona da geçmiş olsun diyelim.
Aynen, geçmiş olsun.
O da burada olacaktı. Bir açıklama yaptı. O günden bugüne tepkiler nasıl? Yani nelerle karşılaştınız?
Ben cumartesi akşamı, cuma akşamı oturdum, telefonu elime aldım 2 saat boyunca. Sağ olsun bazılarına ulaştım ve bazıları maalesef yardım yaptıklarını söylediler. Tabii ki buna saygımız var. İyi rezonanslar da gördük. Yani öyle şimdiye kadar ya şöyle böyle diye herhangi bir kötü tepki görmedim yani. Çok şükür.
Şimdi Türkiye'de diyorlar ki dışarıdan yardımlar alınmayacakmış gibi bir dedikodu dönüyor.
Söz konusu da var aynen.
Söz konusu da var. Bunu nasıl organize edeceksiniz?
Ya biz kendimiz şahıs olarak orada olduğumuz için orada dediğim gibi akrabalar üzeri hani belirli noktalarda bilinen aileler var. Hani muhtaç aileler var. Onlar tespit edildi. Orada muhtarlıktan da hani bilgiler edinebildik. Yani tamamen dediğim gibi evini kaybetmiş, yani her şeyini kaybetmiş yani. Evi bırak yani içinde de eşya kalmamış, hiçbir şey kalmamış olanlar var. Dediğim gibi biz birebir hani orada onlarla irtibata geçip yani bunu şimdi orada tabii o durumu şimdi kayda almak birazcık zor olacak tabii. Şimdi hani orada adam ne bileyim para verirken falan hani öyle videolar yapmak istemiyoruz tabii. Yani şimdi orada kimse rencide olmasın yani hiçbir şekilde. Onu böyle artık bilmiyorum nasıl olacak da
Ya lafını ballam böleyim de yani biz o hedefimize ulaşalım da yardım edilecek kişiler vardır ve yaparız da yani.
var yani, var.
Onu yani onda hiç o sıkıntıyı görmüyorum.
Ulaşırız da yani.
Peki hangi illere daha çok düşünülüyor?
Yani Manavgat kesin var. Orada hani biliyoruz.
Biz oradan yola çıkıyoruz.
Hani oradan yola çıkacağız ama orada da yine açığız yani. Belki hani birisi bir öneride bulunur ya işte ne bileyim Marmaris'te işte şöyle bir aile var.
Yani. Aynen.
Aşırı derecede yardıma ihtiyacı var. Seve seve oraya da hani biz o parayı sadece bir yere verelim demiyoruz. Yani biz hani tespit edilen, kendi gözümüzle gördüğümüz, bildiğimiz, duyduğumuz yerlere hani ulaşmaya çalışacağız.
Yani.
Yani şimdi dediğim gibi bir aileye sadece destek çıkalım değil, ne kadar insana orada yardımcı olabilirsek o kadar iyi. Yani onun için parayı o 100.000 TL olunca hani onu bölmeye çalışacağız. Yani ne bileyim 10 aile olur, belki 15 aile olur. Yani artık duruma göre şimdi olur, belki birisinin fazla ihtiyacı olur, ona biraz fazla destek çıkılır. Yani onu dediğim gibi orada direkt tespit edilecek. Aslında hani bilinçli şimdi biz şuna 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 gidiyoruz diye bir şey yok şu anda.
Peki yardımlar nasıl yapılacak?
Ya
Onu da biz şöyle yapalım. Sen anlatırken ben ekranda paylaşayım.
yani şimdi biz PayPal'da bir money pool açtık.
Onu da hemen şimdi ekrana koyalım.
Deuken, aynen Deuken 2020 diye. Instagram'da bio'da zaten link var. Oradan direkt en basiti o aslında şu anda. Hani en kolayı o ama geçen de mesela birisi vardı dedi ya benim PayPal'ım yok, nasıl olur falan dedik hani biz kendimiz yani buyursunlar gelsinler, her zaman her yerde buluşulabilir. Biz de gidip teslim alabiliriz. Yani insanların en kolayı nasıl oluyorsa insanlar için yardımcı oluruz ama en basiti aslında PayPal yani.
PayPal üzeri onu da
Aynen.
Orada da hem herkesin görmesi de iyi oluyor.
söyleyeyim ama olmazsa
Yani şu an mesela bizim elden aldığımız birazcık para var. Onu mesela şimdi pazartesi aktaracağız o kontoya. Ayıp söylemesi şu, söyleyeyim mi rakamı şu an birikmiş olan rakamı söyleyebiliriz. Oradan da görecekler. Yani aşağı yukarı 2500 eurodayız şu an. Çok şükür yani bu birkaç günde
3 gün içinde.
3 gün oldu değil mi?
Aynen. Hani biraz bir şey topladık ama dediğim gibi ona zaten yardım edenler bize her zaman destek olan şahıslar. Yani bunu bilmiyorum aslında söyleme de olur.
Hayır canım, açık olabilirsin ya.
Yani orada zaten PayPal'de de isimleri görüyorsunuz ama ben burada özellikle Semra Hanım'a çok teşekkür etmek istiyorum Lafem'den. Valla yani her seferinde tüylerim kalkıyor. Hani hemen anında böyle elini uzatan şahıslardan birisi sağ olsun kendisi. Yani o bizim için büyük bir örnek yani. Burada hani onun gibi daha birçok isim var. Ama onu özellikle söylemek istedim çünkü dediğim gibi yani bugüne kadar her yardım projelerimizde hepsine dahil oldu yani. Benim için örnek bir bayan. Ya ansonsten
Ya şimdi rakımı derken yani Semra'm derken laf hem geçiyorsa da yani bu biz sakın kesinlikle reklam amaçlı demiyoruz.
yani reklam değil.
Yani harbiden de yani bize yani büyük bir katkıda bulunuyor. Hatta bizim Kerem, Muşlu Kerem berber. Çarşamba günü 4 berber ayarlayacaklar. Bütün gün kesecekleri saç parasını bizlere bağışlayacaklar.
Aynen.
4 berber çarşamba
4.
4 berber.
günü,
Aynen.
Aynı.
adresleri biliyor musunuz?
Adresin Kerem'in dükkanı Geriş Straße'de.
Giriş Straße. Aynen.
Geriş Straße'de.
Giriş Straße da kaç tane?
Yani onun için de güzel bir reklam. Onun yaptığı yani canı gönülden gelerek böyle bir kampanya başlatması da süper bir şey. Yani ona çok sevindim.
Peki şöyle bir şey de yapabilir miyiz? Deuken Fidan.
Ya şimdi fidan yani yapılabilir tabii ki yani.
Ona da açıkız. Olmayacak diye bir şey yok. Yani kalırsa biz bir şeylere ulaştırdıktan sonra niye olmasın? O da olabilir. Niye olmasın? Seve seve.
Yani o fidan olayı şimdi tabii onu takip ediyoruz. Yani şimdi aşırı derecede bir fidan bağışlılığı var. Tabii ki o da önemli. Ama benim düşüncem şu, hani o ikinci plan olması gerek. Yani ilk etapta şimdi o fidanı ekecek adam lazım.
Yani
O fidanı ekecek adamlar şu an zarar görmüş insanlar benim düşüncem.
yatacak yeri olması lazım. Yani
Yani onun için hele bir onlara bir yine sevindirelim.
onların yaraları bağlansın.
Aynen onlar bir kendine gelsin. Hepsi bir evini barkını yine bir kursun. Yani düzenli yine otursun.
O konuda da yardımcı oluruz yani.
Ondan sonra yani ikinci etapta hani fidan bağışına da geçilebilir tabii ki seve seve. Yani şimdi onu zaten tema üzeri hani herkes fazla fazla benim gördüğüm kadarıyla yani büyük büyük bağışlar yapıyorlar. Yani Türkiye genelinde yani. Ama tabii ki biz de isteriz yani. Şimdi öyle bir Deuken fidan olayı da tabii.
Tabii ki.
Tabii neden olmasın?
Aynen.
Seve seve.
Seve seve.
Yani o hep ya şimdi şöyle yani gönül ister ki yani sırf şimdi bu yangından ziyade genel olarak yani biz her zaman bir yere bir şekilde bir yardım etmek isteriz de yani bizim de belirli bir gücümüz var yani şimdi onun için destek harbiden çok önemli yani. Şimdi insanlara biz bazen yani şimdi biz herkesi de arayıp her zaman rahatsız da etmek istemiyoruz. Yani şimdi imkanı olan var, olmayan var. Yani bazen de insanlar kendiliğinden yani artık görülüyor yani bazı şeyleri gördü herkes, biliyor herkes. Yani Bir yardımlaşma, bir şeyler yapıyoruz yani. Onun için benim isteğim ya da beni mutlu edecek olan şu: insanlar kendiliğinden bize gelebilirler, birlikte bir şeyler yapabiliriz. Yani biz her zaman şunu dedik yani biz şahıs olarak önemli değiliz. Yani önemli olan yardım ulaşacak yer. Yani yardım olacak şahıs ya da kişiler. Yani onun için el ele verince güzel şeyler olabiliyor. Onun için buradan herkese ricamız yani dahil olun, yardımcı olalım, birlikte olalım, hep beraber yapalım. Yani Berlin'de aşağı yukarı yani %10'u Türk, biliyoruz bunu hepimiz. Onun için orada birçok insan var bence yardım edebilecek. Yani tabii sağa sola başka yerlere, başka kurumlara yardım edenler muhakkak vardır. Ama bizden de esirgemeyin. Ufaktan da destek olsanız biz her zaman çok mutlu oluyoruz.
Ya binlerce insan mağdur oldu, evinden oldu.
Yani
Yani yolda kaldı, dışarıda kaldı, bir ihtiyacı var. Ya siz de buna duyarlılık gösterdiniz. Biz de buradan seslenelim tanıdıklarımıza, ortak tanıdıklarımız var.
aynen.
Ortak beraber çalıştığımız insanlar var.
Tabii ki.
Muhakkak biz de yardımcı olalım. Elimizden geleni yapalım.
Yani bir 10 euro biz o gün onu da paylaşımda da yaptık. Yani bir euro 10 TL, bir 10 euro 100 TL. Onları Türkiye'deki insanlar için büyük paralar. Yani burada bir 50 euro, 100 euro herkese dokunacağını sanmıyorum. Yani hepimiz de yani burada yine oraya göre daha iyi paralar kazanıyoruz ister istemez. Onun için yani bir 10 euro bile büyük katkı.
Biz o zaman şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Türkiye'den bizi izleyecek olurlarsa eğer, biz yurt dışında yaşıyoruz ama Türkiye'de en ufak bir şey olduğu zaman en az onlar kadar üzülüyoruz.
Tabii ki canım.
Kesinlikle.
Hatta daha çok üzülüyoruz.
Vatan bizim vatan.
Kesinlikle tabii ki.
İnanın buna, yani inanın. Elimizden gelen, ya bilmiyorum, böyle şey oluyoruz. Nasıl diyeyim?
İki ayağımız bir pabuca girer gibi hani ne yapabiliriz?
Yani böyle hemen bir kenetlenme oluyor. Aslında burada benim gözlemlediğim gurbetçilerde daha çok oluyor nedense.
Vatan. Bize bir de sevdası var.
Aynen.
İster istemez. Bu arada Deuken 2020-2020 bir sene oldu.
Evet.
Bir sene oldu. Biz yani bir şey olduğu zaman gene faaliyetlerdeyiz. Yani yapıyoruz. Her şeyde açıkız. Aklıma şimdi geldi. Perşembe günü Franz Neumann Platz'ta geçen sene dağıttığımız yerde elbise bağışında bulunmak isteyenler Perşembe günü saat 2'den itibaren yazlık erkek ve bayan tişört, pantolon, ayakkabı toplanıyor Perşembe günü. Oraya katılabilirler. Oraya getirip bağışlarını verebilirler. Yani sadece biz yardım konusunda değil. Kime yardıma ihtiyacı varsa böyle şeylere biz açığız. Yani öncüyüz. Sonuçta bizim buradan bir çıkarımız yok.
Aynen.
Her zaman, hiçbir zaman için insanlara önemli olan yardım etmek, kenetlenmek. Hani bir de temin dediğin gibi vatansa her şey orada biter yani.
O zaman Deuken'e başarılar diliyoruz. Biz de elimizden geleni yapalım.
Ayağına sağlık. Teşekkür ederiz biz de.
Sana da teşekkür ederiz
İyi ki zaman ayırdın
Desteklerinizi
geldiğin için.
bizim için.
her zaman, yani biz şu an Maymun sizin restoranttayız.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ağırladığınız için teşekkür ediyorum. PayPal'dan yardım edebilirsiniz. Olmazsa The Maymun Restoran, Maymun Kafe, başka nerelerde bulabilirler sizi?
Olur. Olur.
Bizi arayan bulunabilir ya.
Instagram üzeri bize ulaşabilirler.
Instagram üzeri
<laughs>
Bizi arayan bulabilir. <laughs>
bize de ulaşabilirsiniz.
Ulaşmak aynen.
Deuken'e de ulaşabilirsiniz.
Tabii ki, tabii ki aynen kesinlikle sizin hani Amsterdam'a
The Maymun'a, herkese ulaşabilirsiniz.
Seve seve.
Straße'daki ofise de olur yani Hey Berlin
Seve seve.
Aynen.
olarak değil mi yani orada?
Onlar bağırsınlar, ben giderim koşa koşa yanlarına gelirim.
Yani sıkıntı yok yani.
Sıkıntı yok.
Yeter ki bağış yapın. <laughs>
Yani. <laughs>
Bağış yapacağız deyin. Samet Hoca hemen yanınızda.
Aynen.
Aynen. Hedefimize ulaşalım. Bize yardımcı olsunlar. Ben diyorum ki yani Berlin 10 bin dolduramazsa Berlin'deki Türkler yani bizi yalnız bırakmasınlar.
Harbiden yani 10 bin euro aslında 10 bin euro yapılabilecek bir meblağ.
Yani 10 tane esnaf çıksa 10 bini toparlarız yani.
İsim vermek istediğiniz isimler var mı? Ha burada.
Yok şimdi şey yapmayalım.
<laughs> Yok.
<laughs> Ya yok, isteyen varsa seve seve yani ama aslında biz hani ilk başta dedik hedef koyalım mı koymayalım mı falan.
Seve seve. Aynen.
Ya ama bir hedefe koyunca insan hani daha böyle bir hırslanıyor.
Hırslanıyor.
Onun için yani şu 10 bini doldurmamız bizim için çok önemli. Yani tabii 1000 lira 2000 lira toplayabiliyoruz ya 10 bin ya hani aslında diyorum ya o kadar çok Türk esnafı var.
Büyük bir rakam.
Hani yapılabilecek bir meblağ.
Yani. Bizi yalnız bırakmasınlar.
Dediğim gibi Türkiye'de daha büyük bir meblağ ettiği için hani 100 bin TL ile oraya gidip yardımda bulunmak bir başka olur.
Aynen.
Hani oradaki insanlar da ona göre daha yani güzel
Ki 100 bin de yani oradaki bayağı bir...
Büyük para.
işte hani ondan bir şeyler de yapılabilir. Şimdi yani 1000 euro ile gitsin.
İcabında 10 bin liraya 100 aileye yardım edebiliriz.
Aynen.
5 bin liraya misal 50 aileye yardım edebiliriz
50 aile.
Aynen.
yani.
Bir şey diyecektim ama unuttum.
Problem değil.
Duyarlılığınız için teşekkür ediyorum. Bize ulaşmayı unutmayın. Türkiye'deki insanlarımıza da geçmiş olsun diyelim. Orada etkilenen insanlarımıza, vatandaşlarımıza.
Büyük geçmiş olsun.
Az önce dedin de lafını bölüyorum, özür dilerim. Hani dedin ya Türkiye'den de izleyenler olursa falan. Hani olur ya belki Türkiye'de izleyip işte mağdur bir aileyi bilir. Aynı şekilde yine ulaşabilirler. Hani oraya da bir elimiz uzanır yani.
Hatta mağdur olmuş olan da olabilir yani.
Aynen belki birisi olur öyle görür yani.
Aynen. Fikir önerilerine açıkız.
Seve seve yani direkt oraya da bir el uzatmak isteriz yani yardımcı olmak isteriz elimizden geldiği kadar.
Peki, o zaman teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum.
Sağ ol.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.